Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, güncellemelerle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, E J M F, G P S ikona bakacağız. İnşallah arkadaşlar. Şöyle hemen Avrupa'dan gelen sistemlere bakalım. Ee, aslında arkadaşlar Avrupa'dan gelen sistemler Balkanlar üzerinden bize doğru evvelallah e, geliyor arkadaşlar. Eğiliyor. Evet, bayağı bir yağışlı günler bekleniyor arkadaşlar. Aralık'a kadar. Hatta Aralık ayının ilk günlerinde bile yağışlı sistemler devam edebilir. Öyle bir görüntü var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, sonra Türkiye'ye geleceğiz arkadaşlar. İnşallah genel olarak şöyle bir bak bakalım. sekiz elli pa, evet. Şöyle arkadaşlar. Evet, soğukları görüyorsunuz arkadaşlar. Hafta sonu beklenen soğuk ülkemizde görüyorsunuz. Mavi renkler bekleniyor. Ee, mavi renkler arkadaşlar. Ee, yükseklerde kar yağışı bayağı bir yoğun bir şekilde görülebilir. Ardından havanın şöyle önümüzdeki işte ayın arkadaşlar şöyle yirmi ikisinden itibaren tekrar yükselmesi bekleniyor. Sıcaklığın tabii çok yüksek değil arkadaşlar. Yani ılıman bir hava. Ardından yine soğuk hava dalgası bekleniyor arkadaşlar. Ayın kaçı şöyle bakalım. Evet. Ee, ayın kaçı oluyor arkadaşlar? Yarın on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, e, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altısı gibi yeni bir soğuk ve yağışlı hava dalgası görülüyor ki arkadaşlar bu daha bir kuvvetli görünüyor ama bakalım şu kıl payı bizi etkileyebilir. Ardından tekrar bir yükseliş bekleniyor arkadaşlar. Yani ay sonu ve aralığın başında yine ılıman havalar tekrar gelebilir ama çok tabii arkadaşlar artık bugünlerde olduğu gibi artık kısa kollar falan giyemeyiz gibi görünüyor yani. Çok normal kış için ılıman bir hava sayılır arkadaşlar, öyle diyeyim. Yani önümüzdeki iki tane soğuk hava dalgası bekleniyor arkadaşlar. Bir ayın şöyle on yedisinden itibaren, yani cumartesiden itibaren iki günlük bir soğuk hava, ardından yirmi beşinden itibaren yirmi soğuk hava dalgası bekleniyor. Evet, şöyle arkadaşlar sekiz, altı, sekiz, dokuz, yirmi. Evet, yani arkadaşlar görüyorsunuz hafta sonuna itibaren yirmi beşi gibi bir yeni bir soğuk dalga daha. Yani bir, bir soğuk, bir ılımanlaşan, tekrar soğuyan arkadaşlar, tekrar ılımanlaşan böyle e, dalgalı bir şekilde giden bir hava var ama soğuk hava dalgaları arttı gerçekten arkadaşlar. Şu andaki görüntüye göre hemen E J M F'nin akşam güncellemesine bakalım. Arkadaşlar inşallah bakalım bu soğuk hava ne durumda. Artık soğuk havalardan bahsedeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Ilık havaları artık yavaş yavaş veda ediyoruz. Azalıyor yani. Ilık havalar yine var ama e, azalıyor arkadaşlar.
Ve hafta sonraki beklenen soğuğu görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bayağı bir e, ciddi bir şekilde ülkemizde mavi renkler görülebilir. Ardından tekrar artabilir. Tekrar e, ardından düşüşler görülüyor arkadaşlar. Yani artık yavaş yavaş şu gör, görüyorsunuz arkadaşlar kırmızı renk. Yani bu şu anın görüntüsü. E, şu an için böyle bir görüntü varken arkadaşlar artık e, görüyorsunuz Kasım'ın özellikle yirmisinden itibaren artık yeşil, Afrika'da bile yeşil renkler görülmeye başlamış. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar artık e, ılık havalar bir müddet ılık havalar artık bu, bu tarz ılık havalar artık veda ediyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım Aralık ayında bir ihtimal var mı? Ee, ona bakalım arkadaşlar. Aralık ayında bir tekrar bir ısınma ihtimalimiz olabilir mi? Ee, şöyle bir tekrar şöyle bir evet, şu an için bir şeye bakalım. Ee, Avrupa Atlantik'e bakalım arkadaşlar. Bakalım buradan ilerleyen sıcak hava durumları ne durumda? E, çünkü yine Aralık ayında da arkadaşlar bir, bir ara böyle sıcaklıklar hatta yirmi derece belki görebiliriz gibi de görünüyor. Çünkü evet şuradan bir hareketlilik var arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şu an için arkadaşlar Aralık ayında çok kuvvetli bir soğuk hava Aralığın başlarında bir görünmüyor. Daha çok normallerde giden bir hava görünüyor ama belli olmaz daha var arkadaşlar. Bakalım. Daha çok var. Evet, şimdi kutuplara bakalım arkadaşlar. Kutuplardaki soğuk havalar. Evet, kutuplarda da bayağı bir soğuk birikintisi var zaten arkadaşlar. Bize doğru görüyorsunuz. Daha şimdiden akmaya başladı bu soğuklar. Gerçekten erken başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz kutupta soğuklar çok erken başladı bu sene. Yani geçen sene bu kadar değildi. Evet, kış için iyi bir alamet olabilir arkadaşlar. Zaten Avrupa'nın da pek ısınmaması buna bir nedeni yani bize, bize gelecek soğuk havaların ne kadar e, kuvvetli bir şekilde bizi etkileme ihtimali olduğunu arkadaşlar görüm, e, görmemize neden oluyor. Çünkü Avrupa ısınmıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Avrupa'da herhangi bir ısınma, ısı dalgası, kuzeye doğru çıkan bir ısı dalgası yok. Evet, e, durumlar böyle de arkadaşlar. Hemen Türkiye'ye geçelim ve gün gün gidelim. E, çünkü bayağı bir yağış bekleniyor. E, siz de zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle olan bayağı bir yağış beklentisi var. Özellikle yarın e, bu gece itibaren arkadaşlar inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası beklentisi var. Evet, şöyle hemen yağışı ayarlayalım arkadaşlar. Bir dakika şöyle. Bir dakika. Evet, tamam.
Evet, bu geceden itibaren arkadaşlar Marmara'da çok kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. İstanbul'da Marmara çevresinde arkadaşlar gök gürültülü bir şekilde bu gece gök gürültülü yağış bekleniyor arkadaşlar. Ege'nin kuzeyinde e, yağış bekleniyor. Yarın bu yağışın hızlı bir şekilde hemen şöyle e, iç kesimlere doğru ilerlemesi bekleniyor. İzmir'de bile hatta arkadaşlar e, yağış görülebilir. Ne zaman? Evet, yarın sabah erken saatlerde İzmir, İzmir'de bile şöyle bir yağış görüntüsü var. Hatta arkadaşlar kuzey, şöyle görüyorsunuz, Kuzey Ege'de bile, İzmir'in kuzeyinde, e, Manisa taraflarında bir yağış olabilir. Zaten Marmara arkadaşlar inşallah bu gece komple kuvvetli yağmurlu. İnşallah beklentiye göre. Evet, İzmir'de de yarın sabah saatlerinde bir yağış görünüyor. Çok hızlı ilerlediği için arkadaşlar bakamıyorum. Evet, İzmir'de de arkadaşlar inşallah gök gürültülü yağış yarın görülebilir. Çok kuvvetli bir sistem bir anda Türkiye üzerinde. Öyle olan arkadaşlar parlayan bir sistem. Yarın şöyle hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar yarın öğleden sonra <clears throat> doğuya doğru ilerlemesi bekleniyor. Yani yirmi dört saat içerisinde arkadaşlar doğuya ilerleyen bir sistem ve Doğu, Doğu Anadolu'da kar şeklinde bekleniyor. Evet, cumartesi bu arada arkadaşlar çok kuvvetli bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Müthiş bir oraj görülebilir. Evet arkadaşlar şu an son güncellemede İstanbul'un şöyle Avrupa yakasının ve kar ihtimali göründü ama yok şu anda görünmedi de. Yani sanki bir ihtimal var arkadaşlar. Evet, çok yakın İstanbul'a yakın yerlerde bile kar ihtimali var. Trakya'da var arkadaşlar. E, cumartesi akşamı. Evet, bu arada cumartesi sabah arkadaşlar gerçekten çok kuvvetli bir yağış beklentisi var. Şöyle ilerletelim arkadaşlar biraz daha. Evet. Evet, bakalım arkadaşlar. Bir batı bölgeler için gök gürültülü yağış ihtimali nasıl? Evet. Evet arkadaşlar batı kesimler, iç kesimler cumartesi günü hep gök gürültülü arkadaşlar. Hep gök gürültülü bir yağış evvelallah geliyor. Ee, yurdumuzun neredeyse tamamını arkadaşlar özellikle Ege'de Ege'de olmak üzere arkadaşlar bu yağış daha kuvvetli bir şekilde bekleniyor. Orajlı bir şekilde. E, cumartesi sabahı görüyorsunuz kıyı Ege'de arkadaşlar Marmara'nın batısında, İstanbul'da, Marmara'nın güneyinde. Ardından gün içerisinde bu yağışın İç Anadolu'ya doğru ilerlemesi bekleniyor. İç Anadolu bile gök gürültülü yağış Karadeniz'de bekleniyor arkadaşlar. Maşallah öyle bir sistem ki gerçekten çok dinamik bir sistem arkadaşlar. Yani evvelallah E, müthiş, müthiş bir şekilde ülkemizin üzerinden arkadaşlar tam manasıyla ülkemizin tamamını etkileyecek evvelallah bir sistem. Yani gücü hiç kaybolmayan bir sistem. E, ardından Akdeniz'de arkadaşlar cumartesi müthiş bir oraj bekleniyor. Çok kuvvetli yağışlar, e, şimşekler, yıldırımlar, fırtınalar, oraj, deniz üzerinde müthiş bir enerji yıkımı var. Ardından gün içerisinde arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, cumartesi, cumartesi. Evet, cumartesi e, akşam saatlerinde arkadaşlar bu yağışın Karadeniz'e doğru ilerleme ihtimali var ama Orta Karadeniz'e ilerlerken biraz şöyle zayıflıyor arkadaşlar. E, Tokat, Çorum, Amasya tarafına geçerken zayıflaması bekleniyor. Evet, ardından arkadaşlar Güneydoğu e, ne zaman? Cumartesi gecesi dedik. E, Pazar günü arkadaşlar Güneydoğu, Doğu Akdeniz için müthiş bir yağmur bekleniyor. Ardından iç kesimlerde Konya tarafları arkadaşlar e, görüyorsunuz. E, Konya tarafları, İç Anadolu'nun güneyi komple Burdur, Isparta, e, Burdur tarafları müthiş bir kar yağışı. Yani çok fazla yoğun bir yoğun bile olabilir. Evet, ardından Doğu Anadolu için arkadaşlar çok kuvvetli bir yağış, ardından kar yağışı bekleniyor. E, bayağı da ciddi bir sistem. Ardından aralıklarla yağışlı sistemler devam edebilir arkadaşlar. Ama en kuvvetlisi cumartesi bekleniyor. Gerçekten hafta sonu beklenen sistem en kuvvetlisi diyebiliriz. İlk başta gök gürültülü sağanak yağışlar arkadaşlar fırtına ile birlikte. Bu arada söyleyeyim, fırtına ihtimali de var arkadaşlar. Çok fazla e, fırtına ihtimali de olabilir. Evet, cumartesi geçtikten sonra arkadaşlar ne zaman? Evet, pazar. E, pazar erken saatler, sabah erken saatler arkadaşlar Trakya'da kar yağışı beklentisi var. İstanbul'da böyle, hatta İstanbul arkadaşlar sulu kar bile olabilir ama şu anda net değil. E, çünkü hava çok soğuması bekleniyor gerçekten. Ardından pazar günü itibaren arkadaşlar iç e, Anadolu'nun güneyinde, e, doğusunda, Marmara'nın güney doğusunda e, kar yağışları Batı Karadeniz'de de bekleniyor. Orta Karadeniz iç kesimleri, Doğu Anadolu'da bekleniyor arkadaşlar. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Şöyle gün ve gün gidelim istiyorsanız. E, bu gece dedik evvelallah kuvvetli bir yağmur Marmara'da bekleniyor. E, ardından Kıyı Ege'de, Kuzey Ege'de yarın sağanak yağışlar ardından bekleniyor arkadaşlar. Karadeniz'den şöyle iç kesimlere, Doğu Akdeniz'e, ardından doğuya doğru ilerleyen bir sistem bekleniyor. Evet, yarın böyle Cumartesi havanın tekrar açması arkadaşlar bekleniyor. Cumartesi yeni bir kuvvetli yağış hava dalgası daha bekleniyor söyledik evvelallah arkadaşlar. Pazar günü bu yağış sistem doğuya ilerlerken e, pazar, cumartesi gecesi ve pazar arkadaşlar Trakya'da e, bayağı da yoğun bir kar yağışı görülebilir.
Ardından pazardan itibaren artık iç kesimlerde bile kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Yani ilk başta kuvvetli yağış, ardından kar yağışları bekleniyor. Tabi arkadaşlar şu anda yağış öyle hızlı ilerliyor ki, sistem maşallah öyle hızlı ilerliyor ki arkadaşlar. E, şu anda tam kestiremiyor olabilirsiniz ama şöyle bir videoyu defalarca izlerseniz arkadaşlar inşallah fark edebilirsiniz. Evet, aslında bu soğuk hava İzmir'e kadar ilerliyor arkadaşlar ama İzmir'de bir kar yağışı şu anda tabi beklenmiyor. Evet, ardından arkadaşlar sıcaklıklar normallerde gidebilir. Çok e, anormal bir düşüş beklenmiyor. Şu an için hala E J M F'nin tahmini aynı şekilde. Evet, hafta sonu müthiş bir fırtına bekleniyor arkadaşlar. İlk başta güneyden ardından kuzeye doğru dönen e, şiddetli bir rüzgar bekleniyor ve ülkemizin tamamında arkadaşlar hafta sonu e, kuvvetli fırtına bekleniyor. Evet, ardından rüzgarlar da normale dönebilir. Evet, durumlar böyle de arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizi paylaşırız. Bu gece Marmara'da gök gürültülü yağış bekleniyor. Yarın sabah saatlerinde İzmir'de, Ege'nin kuzeyinde arkadaşlar gök gürültülü yağış beklenirken Karadeniz'de yine sağanak yağışlar yarın bekleniyor. Akşam saatlerinde İç Anadolu Doğusu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu'da arkadaşlar, Doğu Akdeniz'de e, yarın akşama doğru da gök gürültülü yağış ihtimali bulunuyor. Hafta sonu ise ilk başta şiddetli yağış ve ardından arkadaşlar kar ihtimali var. E, fırtına ile birlikte bunu da söyleyelim. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videomuzda yarın Winday'dan bakarız. Hepinize tekrardan iyi akşamlar.